aradılar. Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Yok yok, öyle değil. Öğretmen okula çağırdı bizi. Gidince anlatacakmış. Ben şimdi çıkıyorum. Sen gelebilir misin? Gelmez olur muyum? Alayım mı seni de? Yok, vakit kaybetmeyelim. Hemen gelin dediler. Tamam, görüşürüz. Aa Haldun. hoş geldin evladım. Hoş bulduk hala. Odana mı? Hı hı, çok dersin vardı. Gel şöyle bir solukla sohbet edelim biraz. Sonra alacım. Sınavım var yarın. Hemen başlayayım ben. Pardon Yasemin abla. Hişt. Sen niye böyle başı önünde dolaşıyorsun? Yok bir şey. Aydın ne oldu sana? Bir şey yok annem görmesin Yasemin abla. Tamam tamam korkma annen yok şu anda evde. Gel bakalım şuna. Oturalım mı şöyle? Da. Tamam bırak geçer. Şimdi. Ne hale gelmiş çocuk. Boş kağıt verip imtihandan çıkmalar. Kavgaya karışmalar. Bunları mı duy? Nasıl pala? Ne diyeceksin? Oğlan nasıl kırgın sana görmüyor musun? Okuldaki hali de bu yüzden değil mi? Konuşurum dedim. Anladım orasını. Onu söyleyeceğim. Solenli ofis mobilyalarının sunduğu aşk ve ceza devam edecek.